Zeynep'le bugün bu bu şeysine gidiyoruz. Ondan sonra Zeynep'le araba şeysinde bineceğiz.
Şimdi nereye gidiyoruz anneciğim biz?
Top şeysine ondan sonra Zeynep'le
Evet, top sahasına değil mi? Zeynepciğim, ne yapacaksınız orada Duru Erva'yla?
Duru'yla araba süreceğiz.
Evet, araba süreceğiz.
E, o öne bineceğiz. Duru arabayı sürecek. Ben de onu işleyeceğim.
İzleyeceksin. Sen de sürecek misin?
Ha, sırayla süreceğiz.
Sırayla. Aferin teyzeciğim.
Akülü arabanın şarjı biterse.
Tamam. Zeynepciğim, sen Duru Erva'yı seviyor musun?
Biz de Sevgi, Sevgi teyzeme götürürüz biz de.
Sevgi teyzene mi götürürüz? Hmm.
Birisi bizi itmesi lazım bir taşa şarjı.
Hmm.
Ölçüyordu.
<laughs> Özür dilerim. Fark etmedim anneciğim.
Elim kopsaydı ya.
Allah göstermesin annem. Çok üzülürdüm. Gerçekten özür dilerim, tamam mı?
Yoksa ölürdüm.
Allah'a esirgesin. Arkadaşlarla konuşun hadi.
Konuşmayacağım.
Hadi. Zeynepciğim sen konuş teyzeciğim hadi.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuza. Şimdi top sahasına gidiyoruz. Oradan da araba süreceğiz Duru Erva'ya, değil mi Duru?
<laughs>
Ya burada ne arıyor?
Orada hastane yapıyorlarmış orayı. Yeni bir hastane yapılacak.
Bir şey değil mi? Buraya mı? Pınar teyze bir şey değil mi?
Evet, oraya yeni bir hastane yapılacakmış.
Pınar teyze.
Efendim teyzem.
Neden oraya yeni bir hastane yapacakmış?
Hani
Çocukları olmayan yerlere nereye koyuyorlar çocukları? Anne birisi çocukları...
Kreşe mi?
Hayır, çocukları olmayan, çocuklar anneleri olmayan çocuklar.
şurada birisi kazam yapmış.
Yetimhane mi?
Şurada, ha, atamhane.
Efendim? Hayır, orası hastane teyzeciğim.
Atamhane çocukların olmadığı yerlere koyulduğu yer mi? Hayır, orası hastane.
Evet anneciğim.
Çünkü iğne vurulacak.
Duru bize, Duru.
Duru lafımı bölme lütfen. Yatimhane çocukların anneleri babaları olmadığı yerdir.
Evet, doğru söylüyorsun. Hastane ne Duru Erva'cığım?
Hastane iğne yapılmak bir yer.
Hastane, hastaların iyileşmesi için değil mi anneciğim?
Evet, hastalar ölürse iyileştirmemiz lazım. Buraya şey yapıyorlar ya, çünkü onlara iyileştirecekler.
Hastalanırsa, evet. Evet anneciğim. Senin annen ne iş yapıyor peki?
Onları deri kaçıyor.
<laughs> Ne deliği Duru Erva?
Kan, ölün, ölünleri var ya, ölünleri.
Hayır. Hmm.
Onları deri kaçıyor şu an.
Ya ölenler
Hemşire, hemşire.
Hayır abicim senin annen hemşire hemşire.
var ya, onlara dedim.
Zeynep, teyzen ne iş yapıyor?
Evet.
Ben ne iş yapıyorum?
İşe gidiyorsun.
Ne iş yapıyorum?
İnsanlara iğne yapıyorsun.
Evet.
Evet, iğne yapmazsan yoksa kadınlar iyileşemez bir daha.
Evet annem, iyileşemez değil mi kimse? Hasta, hastaları iyileştiriyoruz değil mi Allah'ın izniyle?
Evet. Evet. Koronavirüsler de iğneyle gider.
Evet, koronavirüslerde de... Ön, koronavirüste ne yapılıyor Zeynep?
Koronavirüste insanlar iğne yaptırıyor.
Hayır, ilk önce maske.
Evet. Evet. İlk önce maske yaptırıyor. Koronlar çıkıyoruz ellerimize. Ondan sonra firma Cati, firma Cati burada.
Temizle.
Bir dakika. Ha, evet, elimize kolonya sürüyoruz Duru Erva. Başka?
Ondan sonra başka maske ben de takıyoruz. Koronalar geçmeyi. Koronalar geçsin diye.
Pınar teyze, Pınar.
Teyze burada ne var?
Hı, Duru Erva.
Şimdi
Mesafeye dikkat ediyoruz değil mi anneciğim?
ay, araba kaza yapıyor.
Sonra da dikkat ediyoruz değil mi anne?
Çıktı.
Kalabalığa girmiyoruz.
Arabaya girmiyor.
Evet. Hadi parkta görüşürüz de.
Parkta görüşürüz hadi arkadaşlar. Bay bay. Sıra bende. Ayağımı, ayağımı batırdım.
Duru Erva, Zeynep'e çarptın. Ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Duru Erva aşağı in, Zeynep binsin bir kere anneciğim. Yusuf çek.
Sıra bende.
Duru Erva çekil. Bir de Zeynep binsin anneciğim.
Hadi abicim Zeynep.
Baba kırarım, kırarım.
Duru Erva. Bak. Duru Erva.
Kontağı çekeyim mi teyze?
Duru Erva. Bir kere de Zeynep binsin anneciğim. Hadi oraya kadar gidelim.
Bas hadi bas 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 bas. Orada bak. Orada fren yap da dursun.
Zeynep. Zeynepciğim.
Gel.
Aferin benim kızıma. Aferin Zeynepciğim.
Ben beni yakala, beni yakala, beni yakala.
Zeynep, ne yapıyorsun şimdi?
Arabayı sürüyorum ama Duru'yu yakalıyorum.
Motor oyundaki yaptığın gibi yap.
Arabayı sen mi sürüyorsun, araba seni mi sürüyor?
Ben arabayı sürüyorum.
Duru Erva. Güzel mi Zeynep?
Duru'ya varınca sıra bana Duru'ya geçiyor. Sonra Duru'ya binince
Bak Duru Erva küsmüş.
geldi. Hadi sıra sende.
Sen ben seni yakalayacağım çok.
Siz çok güzelsiniz. Bir dakika anneciğim. Şimdi ne yapıyoruz? Evet, dinliyorum.
Akıl araba sürmeyi.
Niye bağırıyorsun Duru Erva'cığım?
Ama çok güzel akıl araba. Hadi anne şuradan şarkı açıyorum şimdi.
Tamam biliyorum. Hadi şarkını da aç. Var mı müziğin?
Yok.
Üf ya.
Uzun.
Baban yüklememiş mi ya?
Ben sen müziğimi yüklemedim.
Unutmuş mu? <laughs> Çok komiksiniz.
Birisi kesiyor, birisi kesiyor.
Yusuf sen de binebiliyor musun buna?
Beyler ben bilmem abi.
Zeynep'ciğim.
Ana fren var nasıl acaba hadi de.
Duru Erva yeter.
Gel gel dur. Şimdi bir süre sürsünler mi?
Bugün top sahasının içinde maç yaptıkları için içeriye giremedik. Top sahasının alanında, çevresinde araba sürdürüyoruz çocuklara.
Gidiyorlar teyze. Koş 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 koş. Bak öyle öyle yapmayın, çarparsınız.
Duru Erva! Duru Erva! Bir dön bakalım, bir dön, arabayı dönder.
Döndür arabayı, döndür döndür.
Duru Erva!
Abiciğim enişten al döndür.
Arabayla kaza mı yaptınız? Arabayla kaza mı yaptın?
Özür dilerim. Gidiyorum spor yapmaya çünkü neden biliyor musun? Çünkü ben yorulmuyorum ki. Spor yapmam. Ay koçum be, ay koçum be. Sen de koçumsun benim. Gel bir. Ay bir bebesi.
Sen de spor yap Duru Erva.
Seni istiyorum bu bu bu.
Sen de spor yap.
He?
Zeynep de spor yapsın mı?
Yapsın.
Zeynep sen yapabilir misin spor?
Böyle bak.
O elbiseyle spor yapılır mı Zeynep ya? Böyle mi giyilir?
Şimdi ben spor yapacağım sana.
Ne yapayım ben?
Böyle oturmaya geldim.
Top sahasına oturmaya mı geldin?
Evet. Şimdi ben böyle yapıyorum.
Allah Allah. Evet. Duru Erva bir de onun gerçeğini yapabilir misin? Sen nasıl yapıyorsun bir bakalım.
Ben ne yapalım? Ben ne yaparım?
Bir sıfır aç. Bak böyle mi açıyorsun sıfırı Duru Erva? Yanlış yaptın sanki.
Ben böyle açıyorum.
Zeynep çok güzel açtın. Oo evet Duru Erva çok güzel yaptın kızım.
Ben de açıyorum. Ben, ben, ben güzel.
Başka ne yapıyorsun Duru Erva?